Kaç kişiler? 2, bir de defans var. 3.
3 defans var. Sezer.
Alt tabdaydım. Şimdi geldik ha.
Yok, Sezer'i terse çek. Bu arada şey klasman atladık ya, 86 olmuş bizim botlar.
Süper.
Oo. Artık akıllılar mı diyorsun yani?
Yok. Karşıdan daha çok gol yiyeceğiz.
<laughs> Yok.
Böyle.
<laughs>
<laughs> Bir kere de yanıl be adam.
Sıradan bir başlangıç oldu.
Daha ayağımıza top değmeden gol yememiz peki. Sezer.
Yine alt tabdaydım.
Vallahi, vallahi ben iki kere değdim. Top santra yaptım, bir de gol yedik. Bir de onu
Ama bunu at ya.
ben şu an Galatasaray gibi oynayacağım.
Patlayıcılığına bir an çok güvendim ya. Alırsın dedim.
Yok kanka, o kadar şey de alamam.
Ay.
Ben onu alırım.
Allah Sezer koşuyordu, ondan attıydım ama.
Çok sıkıntı yok. Sako ne kanka?
Lolo mu?
Saka olacakmış da kız olunca kim olmuş?
Sako ne lan?
Adam. Abim Lüyün'de mi yapmış galiba? Boss.
Harbi benziyor.
Ee,
Martens.
ee.
Allah.
Aa, nereye gitti o top?
Vurdun lan.
Benim ayağım nereden çıktı acaba? <laughs>
<laughs> Harbi senin ayağın nereden çıktı acaba? Merak ettim.
Helal oğlum.
İşte bu.
Asist yaptım. Puanım 5.8, saçmalığa bak.
Yeni güncellenir belki.
Pardon.
Şimdi kaç?
5.8 hala.
Benim 6.5. Aha.
Benim 5 5-8 mi neydi?
Saç orta yaptım.
7'ye çıktı.
Adaletsizlik ya. İstesene mesela aşağıya gider.
Adaletin bu mu dünya?
Güzel. Koştum.
Vallahi koşuyorum ortaya da yetişebilirsin. Güzel ortadan.
Otu gördü. Allah Allah.
Ah lan.
Ama bot yerden vurmak yerine
Keşke bize indirseydi bot. Oğlum niye geri dönüyorsun sonradan?
Ne?
Ne güzel koşuyordun oraya.
Ben mi?
yok.
Evet.
Ben sezerim de.
Oha. Ben oraya mı koşuyordum?
Oğlum düz koşuyordun, geri dönünce bota kilitledi artık.
Ha, bilmiyorum. Haberim yok benim.
Attın.
Çok iyi. Adam geride kaldı. Koş attım. Helal.
Helal.
Zere kalp asisti yaptı.
<chuckles>
Aşkın olayım.
Hı hı.
Öğrenmedik.
FC 24'ümüz olsa da bir Icardi sevinci yapsak.
Evet, evet. Keşke bize sponsor olsa biri 50 tane video atın dese karşılığında.
50 tane.
Bu arada bir haftada 50 tane videoluk maç yaparım. Pro Club'da.
Ben de yaparım.
Ben de yaparım bu arada.
FC 24'te atacaksa. Yüzü de zorlarım.
Yok şey yapmayak çok.
Ama keşke biri öyle sponsor olsa ya.
Haftada 100 desen kaç video yapar şimdi? 7'de 7 var. 13 video mu yapıyor lan?
Ay.
Günde 13 video mu yapıyor?
Günlük video mu hesaplıyorum? Evet.
Ama haftada 100 ise 7 gün var. 13 değil mi? 91 yapar hatta 13.
İyi geri verdi ya.
Bir daha verdim ben pası. Oğlum şuraya bir pas ver ya.
Sezer de bir tık Angelino performansı yok mu?
Kanka Angelino en azından ortaya doğru atıyor her ortayı.
Kanka.
Sezer'in her ortası ortaya doğru gitmiyor.
Ayıp ediyorsun. Bir tane kaçtı sadece şimdiye kadar ya.
Hı hı.
Oğlum en arkaya attım bir tane.
Ama bota gitti o.
Zaten kaç ortam var.
Yani size gelmediyse orta olmadı anlamına mı geliyor?
Oh.
Abi ben 7-4 ortalamayla oynuyorum vallahi ya. Geliyor bir şekilde.
Kanka, 2 saniye daha bekleseydim ben bu abimi yerdim. Uçarım hızlı bu arada, haberiniz olsun.
Arkandayım abi. Ah penaltı. Sezer sana vereceğim.
Afiyet.
Sezer nerede lan?
Nereye? Ne diyorsunuz?
Ha, orta.
Kaçırdı.
<laughs> Şey gibi oldu. Kerem Aktürkoğlu Icardi yazıldı ya Kerem penaltı kaçtı diye.
Kanka ortayı nereden tahmin etti ya öyle? Hiç hareketi falan etmedi.
<laughs> Nasip de varmış kanka.
Nasip de varsa.
Hmm.
Hop hop. Sana demedim bu arada Alp.
He.
Ayağımı kaydırdın az önce.
Ben de dedim. Süt bu bir şey mi dedim?
<laughs> Hayır hayır, sana demedim.
Kendimden şüphe ettim.
Osman Gültekin sen misin?
Hop.
Osman.
Çok derdi oyun. Lan kayıtta mısın sen?
Evet.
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 He tamam pardon.
Ne olacak oğlum? Bu kayıtlar senin ne video şeylerini duydu. Ses kayıtlarını aldı.
Lan Gökalp onları attın mı?
Hayır lan saçmalama.
Evet.
Ha.
Tabii ki attı oğlum. Sadece üstünde biraz oynama var.
Oynama varsa sıkıntı.
Üstüne bir müzik ekledim falan.
<laughs> Tamam o zaman.
Keyifli hale geldiler.
O zaman sıkıntı yok.
Hı.
Arkaya debülman koydum.
Şimdi bitirilmez oyun yani.
7 şut, 2.5 beklenti.
Hayır.
2,5 gol beklentisi.
Golden
Ben kaç şut çektim acaba?
Ben penaltı kaçırdım ya.
0.78 mi 79 mu geldi zaten.
Penaltı kaçırdım.
Bakayım kim kaç şut çekmiş.
2 şut benim. 2 şut Kaan Kazgan. 3 şut Erling Haaland.
Ben 3. Sezer sen bir tane çekmişsin.
O da penaltı kanka.
Sezer seni mutlu edecek bir istatistik vereyim mi?
Heh.
%100 şut kaleye bulan şutum var.
<laughs>
<laughs> Eyvallah kanka sağ ol.
<laughs>
Ah.
Oğlum bu arada yanlışlıkla aşağı verdim yani. Tam analoğu full aşağı kaydırdım.
O zaman yanlışlıkla olmuyor sanki kanka.
Yok hayır, yanlışlıkla kaydırdım işte.
Yanlışlıkla lan oğlum. Nasıl aşağı attım bir adam? Çok güzel gol yedik. Allah.
Dualar aktif.
Offside'deyim hocam.
Offside.
Kanka bir Xbox kolu alacağım galiba ya.
Onu nasıl dışarı vurdu?
Vereyim oğlum ben sana bir tane kol.
Yok ha.
Kesinlikle alması kanka.
Benim para harcamam lazım.
Ben sana bunu bence kablosuz bir kol sana
Tabii tabii kablo.
Sezer.
yakışır.
Sezer FC 24.
Tabii tabii. Kanka geçen baktım 3K'ya çok güzel kollar var.
Ayak oğlum nedir be adam ya.
Hayır hayır hayır. Ya benim çar açmıyor da ayağından artık ya. Niye kanka 3K pahalı mı?
Yani kola verir misin?
Bu arkadaş.
3K.
Ben algımı kaybettim vallahi hangisi pahalı hangisi değil bilmiyorum. O ne oğlum adamı verdim direkt.
Abi ilk defa Doğukan orta yaptı adam. Şaşırdım.
Bence benim orada olduğumu fark etmedi. Sen diye attı oraya.
İçeride biri var diye attım orada. Doğru diyor.
Ah lan.
Bir de geçebileceğime inanmadım o adamı.
Mecburiyetten diyorsun yani illa.
Yok geçsem de yine sana gelecekti orta.
Well, these fans have had to be patient. Could this be the equaliser?
Aa, adama vurarak engelledim.
Well, that's such a poor set play. No wonder the coach is furious.
No.
O ne? O neydi?
Önde niye kimse yok? Bizler ikiniz arkaya geçtiniz.
Ben boşluğa doğru koştum da orada boşluk vardı.
Ben ayarlamadım onu.
Ah be.
Oğlum bizi çok güzel örtüyorlar ya.
Örtüler demek mi?
İyi uykular kanka.
O ne oğlum, biz niye birbirimize giriyoruz? <laughs> Kalp üst üste binmişiz.
Verdim ya.
O gol yemeye hak edecek hareketler yapıyoruz derken yedik galiba. İyi Muslera abim tuttu. Kendinize gelin.
Şimdi burada da yemezsek.
Baby don't hurt me.
Abim oradan.
Uf.
Sezer'e verdin orta.
Bir tane de ben deneyeyim dedim ortaya.
Well, he should have realised that was going to be offside. That's a poor decision to play that pass.
O ne ya? Ben de sana attım be.
Şu top
Kanka gerçekten botların 8-6 olduğu belli ya.
Ah be Salim Reis.
Geçemedim. Güzel üzgün.
Adamla adam Afrika.
Kanka.
Nereye gitti?
dedim ama çok önemli gibi.
Ay.
Abi botlar da var hani takımda. Botlar da oynayabiliyorsunuz.
Oğlum bırak beni ya. Adam önümde durdu diye yürüyemedi kanka çar.
Hani 11 10 11 11 maç biliyorsunuz değil mi?
Ne alaka? Kaleci niye açılıyor ya?
Ben açıyorum kanka, ben alan daralsın diye.
Well, here's the replay, and he shows great awareness to play this through ball.
Daraldı mı kanka?
And then the shot could not be hit any better.
Oğlum beklesin mi adam, ne yapsın?
Struck with such venom. Great goal.
Bence bekleseydi kesin tutardı.
Well, back underway here, and they've split the four goals between them so far. And a fine cross. It comes to absolutely nothing. Well, the counter chance looks very real. Must take the lead here.
Ama helal.
A wonderful save to keep it level.
That's a wonderful save. He was so alert there.
Only 5 minutes left for play, and tension galore with the teams locked together. Oh, a perfectly timed pass.
Nereye atıyor?
Perfectly positioned to take it away. Trying to get onto the front foot with the minutes ticking away. Kavalak.
Hadi lan son atak.
It is a decent looking attack here.
Hiç artık ortayı ya. Orta istedik.
Opportunity to deliver the cross. He must finish. And a goal!
Helal lan.
This is why we adore this game.
Helal size.
Eline sağlık.
Late drama, and now they're in front. 3-2 it is. Who would have predicted that before a ball was kicked? Nakamura. And the electronic board showing one additional minute. Tan. Kavalak. Erdinç. And the shrill whistle of the referee brings this match to an end.
Çok iyi.
Vallahi son anda kurtardık.
Ucuz yırttık valla. Bir gol iki asist. Mis gibi skor abi.
Maşallah.